Kayseri'nin Melikgazi ilçesinde düğün çıkışında meydana gelen kaza sonrası çıkan kavgada uzman çavuşu bıçaklayarak öldüren şahsın yargılanmasına devam edildi. Uzman çavuşun eşi FD "Benim canımı söktü aldı, kendi de içeride sürünsün" dedi. Kayseri Adalet Sarayı 2. Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülen duruşmaya tutuklu sanık FB, müştekiler ve taraf avukatları katıldı. Duruşmada söz verilen uzman çavuşun eşi FD, "Benim canımı söktü aldı, kendi de içeride sürünsün. Eşim olay günü silahını kullanmadı, bana verdi. Eşim bilinçli bir askerdi. Eşim de bir bıçak darbesi olduğunu söyledi. Ancak eşimin vücudunda 5 bıçak yarası vardı. En ağır cezayı almasını istiyorum şeklinde konuştu. Anne SD ise FB'nin en ağır cezayı almasını istediğini söyledi. Müşteki avukatı da sanığın ve yakınlarının olaydan daha önce sosyal medya hesaplarından PKK terör örgütünü övücü paylaşımlarda bulunduklarını iddia ederek dosyanın terör kapsamında genişletilmesini istedi. Cumhuriyet Savcısı avukatın tevsi tahkikat talebinin dosyaya bir şey katmayacağını söyleyerek reddetti. Sanık FB ise savunmasında "Benim kimseyi öldürmek gibi bir amacım yoktu. Onun gençliği gittiyse benim de gençliğim gitti. Benim ailemden yaralananlar oldu. Onları korumak istedim. Bir anda oldu. Nasıl olduğunu anlamadım. Yoksa ne o beni tanır ne de ben onu tanırım. Tanımadığım birini neden öldüreyim ifadelerini kullandı. Cumhuriyet Savcısı mütalasında FB'nin kasten öldürme suçundan cezalandırılmasını talep etti. Duruşma sanık avukatının savunması için süre istemesi sebebiyle ileri bir tarihe ertelendi. Melikgazi ilçesi Memsin Şirintepe mahallesinde geçtiğimiz 24 Eylül'de meydana gelen olayda birbirine yakın iki farklı düğün salonundan çıkan araçlar kaza yapmıştı. İddiaya göre kaza sonrası taraflar arasında kavga çıkmıştı. Çıkan kavgada kalbinden bıçaklanan uzman çavuş Utku Candemir kaldırıldığı Kayseri Devlet Hastanesi'ne yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetmişti. Diyarbakır'da uzman çavuş olduğu öğrenilen Utku Candemir'in cansız bedeni otopsi yapılmak için morga kaldırılmıştı. Kayseri İl Emniyet Müdürlüğü, Asayiş Şube Müdürlüğü Cinayet Büro Amirliği ekipleri Demir'i bıçaklayan şüpheliyi yakalamak için çalışma başlatmıştı. Şüphelinin FB olduğunu tespit eden ekipler katil zanlısını düzenleyen operasyonla yakalayarak gözaltına almıştı. Emniyetteki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edilen şüpheli tutuklanarak cezaevine gönderilmişti.